Merhaba arkadaşlar.
Geri gel.
Bugün sizlerle birlikte bugün ders suyla birlikte satranç oynayacağız.
Geri gel. Evet arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Oyunumuzun konusu şöyle. Böyle bir küpün her tarafında bir renkler var.
Anladın.
Ve bunu atınca diyelim yeşil mi çıktı? <clears throat> Buradan yeşili bulmaya çalışıyoruz. Mor çıktıysa geri koyup arkadaşımıza veriyoruz. Tabi diyelim yeşil çıktı ya, o rengi bulursak biz şey yapıyoruz. Hadi gel Murat, ben başlayayım. Geri gel biraz. Tamam.
Evet.
üç, iki, bir.
Hadi sen bul bakayım.
bir tamam, bir daha atıyorum. Yeşil çıktı, yeşil oğlum.
Hayda su. Hayda su sakın.
Ah, al. Bir tane var.
Oh, hadi bakıyoruz. Vay!
Murat mı? Al.
Yaşasın.
Bunu da görelim.
Ya dersi bunu yapamazsın bana.
<laughs> Dur olmadı. Buraya hiç mor çıktı ama mor çıktı. Evet. Oh.
<laughs>
Dur mavi. Ya hayır Murat.
Ama sen gene bu dersi bunu nasıl yaparsın?
<laughs> Ayşe ben bu oyunun prosu.